Arkadaşlar.
Merhaba küçük şef, nasılsın?
İyiyim, yeni açıldım ve hazırlık için.
Ay,
Burada su ve tavuk yapmıştım.
ne kadar büyük güzel bir restoranın var. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de kızımla Simli Çiçek ve dostlarım Barbie'lerle sana hayırlı olsuna geldim.
Ay. Aa, güzel. <laughs>
Evet. Hayırlı olsun Nesrin'cim.
Ay teşekkür ederim Barbie'cim.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançların olsun. Ay neler var menüde, çok meraklandım. Baksana senin için özel hazırlandık. Çok heyecanlıyız ve aç geldik. Değil mi küçük tatlı simli çiçek? Susadın mı kızım? Ne alacaksın Nesrin'den? Heh, aferin sana. Patates mi istiyorsun ketçapla?
Kırmızı sos.
Sen ne istiyorsun Barbie? Hadi sipariş verelim.
Ben bir tane hamburger. Hmm, ortadaki
Hamburger. Nesrin Hanım, hamburger var mı?
hı hı. Wow. Ee, şimdi çiçek için bir tane e, hemen ketçapımız da geliyor.
Ay buzdolabında dop dolu maşallah. Çok güzel görünüyor.
Ay, teşekkür ederim.
Oh, ketçap bol bol sık, bol bol sık. Nesrin şef çok sever benim küçük kızım ketçap. <laughs> Ay bitti galiba. Dibi mi kalmış ketçabın? Ne olmuş?
Yok yok.
Tamam kızım, geliyor ketçabın, tamam. Bir tane de böyle yesen ne olur ki? Hadi bakalım. Hı, al bandır bandır ye. Tamam mı simli çiçek?
Ay pardon, kolum çarptı.
Aferin. Yuhu, evet çok mutlu oldu. Teşekkürler. Bana da su ve tavuk getirmiş.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ve şimdi senin hamburgerini yapıyorum.
Aa, evet ben hamburger alayım. Ben bir salata istiyorum. Salata var mı acaba sizde?
Tabii ki de.
Salata.
Ben de güzel bir karpuzlu içecek.
Ben güzel bir taze sıkılmış meyve suyu ve harika bir dilim pasta istiyorum. Var mı?
Var tabii ki de çilekli ve kremalı.
Ay çilekli ve kremalı pastaya bayılırım. Yiyor musun kızım? Ye bakalım simli çiçek. Aferin sana, afiyetler olsun. Suyunu da ihmal etme. Bol su içmemiz lazım, tamam mı kızım? Heh. Aferin sana simli çiçek.
Harikasın. Ay hıçkırdın mı sen? Hıçkırık mı tuttu seni tatlım?
<laughs>
<laughs> Çok tatlı değil mi Nesrin Hanım? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi
Buzdolabınız açık kaldı.
kapattık.
Hı.
O kapalı.
Kapalı mı? Ay galiba hamburgerin ekmeğini de siz yapıyorsunuz taze taze.
Evet.
Izgarada mı yaptınız köfteyi?
Evet.
Ay çok güzel. Bakın bütün bütün malzemeleri var. Mikrodalga, büyük fırın, yedek ocağı var. Çeşit çeşit tost makineleri, taze sıkımlar, bulaşık makineleri, kettle'lar, mikserler. Of of of, hamburgere bakın. Allah'ım Allah'ım. Ne kadar özel bir sunumdur bu. Yeşillikler, sebzeler taptaze, gördün mü süslü?
Siz ne istersiniz?
Çok şanslısın.
Siz ne istersiniz?
Onlar söyledi. Ee, Barbie e, ne istemişti?
Salata mı?
Salata istemişti. Diğeri de kocaman dilim bir pasta ve taze sıkım meyve suyu demiştim ya hayatım.
Tamam. Ee, kremalı mı yoksa çilekli mi istemiştin?
Çilekli her zaman önceliğimdir.
Tamam.
Nerede kırmızı meyve varsa orada ben varım. <laughs>
İlk önce taze meyve suyumuzu kendimiz sıkacağız ve size getireceğiz.
Biz de görebilir miyiz hangi meyveleri kullanarak sıktığınızı?
Tabii ki de portakal işte burada. Şimdi
Başka? Ne koyuyorsunuz? Portakal.
sadece portakal olduğu zaman meyve suyu daha iyi sıkılmış oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Meyveleri mevsimine göre mi kullanıyorsunuz peki?
Evet.
Harikasınız.
Sıkmıyor. Biraz.
Ay ne güzel dönüyor. Ay çok güzel ve sağlıklı görünüyor. Bakar mısınız portakal suyunun taze sıkım hazırlanışına? Neden sipariş almadınız?
Hı?
Ben de sipariş vereceğim.
Tamam buyurun.
Ee, ben ne istiyorum size hemen söyleyeyim. Ee, ben güzel bir çilekli waffle istiyorum.
Tamam.
Onun öncesinde de fırında pişmiş orta boy sebzeli tavuk istiyorum.
Tamam. Şimdi hemen tatlınıza geçiyorum.
Önce tavuğu bir fırına verin.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Şimdi pastamı bekliyorum sabırsızlıkla. Portakal suyu, hmm, enfes kokuyor. Sen yedin mi kızım simli çiçek? Al bakayım.
Bravo. Bu kadar yeter pişmesi.
Evet, harikasın. Mwam, mwam, mwam. Ye. Aferin sana simli çiçek kızım. Ay ne çabuk hazır oldu tavuğum. Waffle da yapar mısınız? Ay ne kadar güzel bir fırınınız var. Bunda her yemek pişiyor mu?
Evet.
Ay çok beğendim. Bakın ayarları da varmış böyle. Tavuk, pizza ve kek olarak üç farklı programı var. Tavuğum da harika.
Evet.
Burada çocuk müşteriler için kitaplar da düşünülmüş. Ay ne kadar incesiniz, ne kadar güzel bir işletme burası değil mi kızlar? Ne dersiniz? Hamburgeri nasıl buldun Barbie'cim? Aa, ben gerçekten normalde çok dikkat ediyorum ama buna bayıldım.
Piş, e, pişiyorsunuz.
Pişiyor mu?
Hı.
Teşekkürler. Ee, ben bugünlük artık sağlıklı beslenmeye ara verdim. Ben de bir waffle alırım ama benim waffle'ım kivili olsun.
Tamam, peki waffle'ımız
Kivi çok önemli bir antioksidan kaynağı olduğu için kivi tercih ediyorum waffle'ımda, en azından bir yerden sağlıklıyım değil mi kızlar?
Kimin de?
Barbie'ler aşkına. Çok güzel bir yere geldik. Bütün diyetim bozuldu. <laughs> Ama değer değil mi Nesrin Hanım?
Hı.
Değer Barbie'cim, sen bugünlük bunları ye, tadına bak. Keyfini çıkar. Önemli olan sağlıklı olmak. Zaten gayet fit görünüyorsun hayatım. Teşekkür ederim. Ne, sen ne düşünüyorsun, öyle değil mi? Yesin bol bol.
Evet.
Hamburgerini de bitirmiş.
Evet. Diğer Barbie ne istemişti?
Çatal alabilir miyim? Çatal, çatal. Bir türlü yiyemedim pastamı, zaten sabırsızlanıyorum. Ben salata istemiştim. Şöyle bol yeşillikli bir salata. Çatalını da koy Nesrin'cim. Aferin. Şu hamburgeri verelim, bitirmiş. Üzerine waffle yiyecek benimle. Waffle'lar kaç dakikada pişiyor Nesrin'cim?
Üç dakika olur belki.
Hadi servis et bakalım süsle meyvelerle.
Şimdi
Ne kadar güzel bir yer burası arkadaşlar. Her zaman gelelim buraya.
bulaşıkları yıkayayım. Az kaldı waffle'ın pişmesine.
Az mı kaldı?
Ben de bulaşıkları yıkayayım.
Yıka bakalım. Waffle'ın yanında Türk kahvesi alabilir miyiz?
Tabii ki de. Çekicikten sıkacağım.
Sıkın tabii, sıkın. Deterjan mı bu? Sprey deterjan hiç görmemiştim.
Gerçekten öyle.
Hmm, süngerinize bakalım.
Çok güzelmiş. Bulaşık dolmuş lavabo vallahi. Ay. Her işi de siz yapıyorsunuz. Hem mutfak işi, hem menü hazırlama, hem yemekleri pişirme, müşteriye servis, sipariş alma.
Hı?
Zor olmuyor mu?
Olmuyor, çok kolay ve keyifli.
Ay, severek yapıyorsunuz. Tabii severek yapınca her iş çok kolaydır, değil mi?
Hı.
Harikasınız, harikasınız. Ay geliyor, bu kiminki?
Seninki.
Ah, çok teşekkür ederim waffle'ım çok güzel görünüyor. Hem de kalp şeklinde. Bayıldım, bayıldım.
Başka kim waffle istemişti?
Ben, ben istemiştim tabii ki.
Tamam.
Hatırlıyor musunuz beni?
Hatırlıyorum.
Şimdi arkadaşımla şöyle karşılıklı bir Türk kahvesi içerken waffle yiyeyim diyorum.
Şimdi ayarlayalım.
Mutfaktan mis gibi kahve kokuları geldi. Çok sabırsızlanıyoruz.
Koydum.
Bir waffle'ımız eksik. Tabii tek başına çalıştığı için Barbie'cim birazcık aksayabilir servis. Teşekkürler. Bunlar ne güzel fincanlar böyle.
Ay altına bardak koymayı unuttum.
Tabak mı?
Hı.
Hiç önemli değil. Koyun şimdi koyun. Olsun. Biz yabancı değiliz. Çok beğendim. Çok güzel gökkuşaklı kelebekli.
Seni
Hı. Koyun bakalım. <laughs> Yerinde durmayan su şişesi. Ay, tabağımız da unicorn desenli gökkuşaklı. Hadi Barbie'cim. Güzel bir kahve keyfi yapalım seninle. Tatlı eşliğinde. Hmm, çok güzel, sevdiğin gibi sade değil mi?
koyuyorum.
Ay, ne güzel bir tabakta senin waffle'ın. Yalnız üzerine bir dilim kivi istemiştim. Kivi var mı kivi?
Kivi
Bir bakın bakalım buzdolabınızda var mı? Var mıymış kivi?
varmış.
Ay, burada da yok yok. Ay ne güzel de oldu waffle. Afiyet olsun Barbie, tadını çıkar. Simli çiçeğe oyuncak mı verdiniz Nesrin Hanım? Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ne güzel bir oyuncak bu. Tüylü şıngırtılı. Patatesini de çok beğendi. Taptaze çıtır kızarmış.
Evet, tatlılarımız bunlar ikramımız tatlıları.
<gasps> Ah.
Bu senin. Bu senin.
Ay ne zahmet ettiniz, ne tatlısınız. Çok teşekkür ederiz.
Nam nam. Bu da senin, bu da senin.
Ay çok tavsiye ediyoruz burayı arkadaşlar. Harika bir ikramlar, güler yüz, çok sevimli, hijyenik, çok keyifli bir yer. Bu restoranı hepinize öneriyoruz. İkram cupcake'lerimiz ve Türk kahvelerimizle, Barbie dostlarımla Devam ediyorum keyfime. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.